Dışarı çıkıyoruz. Sinek aletini açtım. Çok uzun, çok uzun zamandır kestikleri açığa çıktıkça o ufak uçuşanın bulut gibi bulduğumuz kanal yoluna ve balkondan önündeki sinek türlerinden paramparça ediyorlar, ayak bileklerine saldırıyorlar ve saça başa. Ve çok sinir bozucu, sinir damarlarıyla oynuyor. O yüzden sinek aletini açıyoruz, çalışsın, balkona çıkacağız. O şeyler yatağın altında, yorganın altındayken oraya bile girip inleyebiliyor. Çok mu kızdınız bu Yecüc Mecüc paylaşımı? Belki onun hakkında bir video yaparız. Anna Hureyre'nin ensesini görüyorsun. Nasıl odaya soktuklarını da çözdüm. Kanal yoluna sıçtırarak, şu kablo kanalı yoluna dökerek, taşıyarak onlara veya hayvanları dikerek tam böyle keskin nişancı gibi posta Svensk kanal yolundan veya rüzgar yolundan. Evet, balkona çıktık, parkçı servis. Hareket et dünkü gibi. Hatta o Yecüc Mecüc videosunu şimdi yapalım ben. Ne diyor ayet? Yecüc Mecüc bozgunculuk çıkarıyor. Sana ne verecekler bilmiyorum. Hazine mi ne? Verirsek bizi onlara karşı koruyun musun? O da Allah'ın bana verdiği yeter diyor. Diyor dağ arasına demir mi önce bakır mı önce bilmiyorum, demir galiba. Demir dökün üstüne bakır. Orayı aşamazlar diyor. Zülfikareyn. Yecüc Mecüc nedir? Bunlar diyor ordu. Milyarlarca. Nerede yazıyor bu be? Milyarlarca. İki cin olamaz mı? Bu hayvanları oynatan. Kedi köpek. Nereden o fikre geldin? Çünkü bu Amerikan araştırmacı sağlık kurumu oradan Allah gözüme soktu.
Bakır, demir falan diyor. Bilmiyorum, ben bu fikri kaç kaç sene önce paylaştım. Oradan mı aldılar bilmiyorum. Ben değildir ya. Kendileri araştırmıştır. O madenler parazit, mikrop, virüs ve ne diyor, mantar türü, bak uçuşan o mantar türleri işte, bu hayvanların saldığı hepsini bu hayvanlar salıyor. Onları öldürüyormuş. Kanser öyle bir mantar türü. Ve bu hayvanlarla bağlantılı olduğunu gördüğüm için hepsinin zoonoz falan. Ben de diyorum Yecüc Mecüc bu hayvanların içine girebilen iki cins cin. Bu da yakındadırlar. O yüzden Yecüc Mecüc ülkemize konmuştur. Bu sabetaylar tarafından kullanılıyor. Bu hayvanlarla insanları malından, mülkünden, evinden etmek için, oraya konmak için. Bu şekilde bunlar İspanya'da da belki yapıyordular. O yüzden bunların üstüne gidildi ve Osmanlı bunları kabul etti. Belki o zamandan beri yapıyorlar. Belki Musa ayetinden beri. Alemler bu alemler üstüne üstünlük verdi. İlim verdi yani. Ve diyor insanları evinden yurdundan etmeyin. Fakat bunlar hala devam ediyor. Sonra sizi korumayacağım diyor. O yüzden bunlar açık hedeftir. Bu problemi ortadan kaldırın. Bu gerizekalı millet ekmeksiz kalacaktır. Varını yoğunu yiyecektir. Sonra birbirlerini yiyecektir. Bu holdingler, bankalar tarih olacaktır. Bu Hureyreler Ramazan gününde ve diğeri tekelden gelenler İnsanların insanlardan çalıp elde ettikleriyle ayyaş, alkolik, satanist, şerefsiz, namussuz, ahlaksız, pis millet nasıl korunacaklarını biliyordur kendileri. Tahminen bakır demirle. Onlar neden zarar görmüyor? Ne tesadüf be Hureyre, zamanlamaya bak. Sabahta şimdi de Hureyre. <laughs> Işınlanma. Sonunuzu getireceğim. Saltanatınız bitmiştir. Millet bu şeyleri seyretmeye başlasın. Şimdi burada takıldığım sürece bakalım tiyatro yapacaklar mı? Cinleriyle. Bu buz gibi havada toz sinekler var. Vay anasını. Daha önce çok yaşadık. Karda kışta bile yapabiliyordu. Çok fazla kaşındırmıyorlar yani. Birazcık kayboluyor fakat iğne gibi sokuyorlar. Özellikle başında çok sinir bozucu. Kedilerle bağlantılı kesinlikle ve sümüklü böceklerle. Bacaklarımı böyle yara bere içinde bırakmıştılar bir ara. Müthiş saldırırken. Bir milyoncu da orada terliklere sürttü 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 sırtını. Parazitlerinden kurtuldu onları. Millet onları alacak, yiyecek. Cin gibi. Sabah namazında da ezanında öteki cinlerin işlemini seyrettiniz. Her zaman bahsettiğim şey 666 Rise the Beast. Ve bu şeyleri soktukça böyle insanı değişik durumlara sokuyor. Ruhsal öfkeye falan. Aile içi çatışmalara neden. Ve öksürtüyor. Hastalıklara da neden. Aynen böyle tıp ve millet bundan yararlansın. Bakır, demir beraber bu uçuşan zoonosları, zararlı şeyleri, mikropları, virüsleri, mantarları, fungus diyor. Çekiyor.
Orada bakır bunları öldürüyor diyor. Fakat tahminen demirle beraber bunları çekiyor. Yapıştırıyor üstüne ve öldürüyor. Seneler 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 önce bahsettim bundan. Neden? Çünkü her zaman bu hayvanları görüyordum. Kablo yerlerinin üstüne, elektrik panolarının o yüzden trafoya kedi girdi falan şeyleri ben söyledikten sonra fırt gırgırdağı çıkardılar. Neydi? Çarşaf mıydı yoksa? Hepsi aynı yerin alay ediyorlar bile. Trafoya kedi girdi. Elektrik kesildi. Öyle kanal olan kablo kanalı, hatta demir olan gaz kanalları oraya dayatmalarının nedeni o. Öyle parazitlerini gönderiyor. Fakat ikisi bir arada oldu mu? Veya sırf bakır, biliyorsunuz, bakır kabloları plastikle kapalı. Oraya gidiyor, yolu takip ediyor. Sırf açık bakır olsaydı öldürürdü. Böyle sokuyorlar evlerinize. Bu şerefsiz, namussuz, ahlaksız, Allahsız din düşmanları camilere de sokuyorlar her yere. Hastanelere, hastalara. Bunu bilerek kon 90 bilerek kasıtlı yapıyorlar. Seri katil bu. Ve bunun üzerine şey kurmuşlar. Sektörler hem hastalıyorlar hem konmuşlar sağlık sektörüne tedavi eder misali. Hayır, gitmeyin. Şifaları otlarda arayın. Benim yaptığım gibi Kur'an'da bu yazıyor. Çünkü gittiğiniz zaman paranızı harcıyorsunuz, sadece erteleniyor. Şifa yok. Ve buna kanan uygulayan hocalar mocalar acaba bunlardan mı yoksa bu beyin kontrolcü parazitlerin etkisinden miler? Toksoplazma kediler için, köpeklerin için de bir tane var.
Böyle insanları ayırıyorlar hem. Kedici köpekçi. Birbirine bile düşürebiliyorlar. Ve bu şeylerden rahatsız olanlara hayvan düşmanı diye birlik olup saldırıyorlar. Toz kadar uçuşan şeylerin odamda alerji yapıyor. Bunların kepekleri de öyle. Onlar da aynı yönden giriyor evlerinize. Kimisi rüzgar yoluyla, kimisi de kabloyu takip ederek kablo yollarını. Sırrınızı çözdüm Yecüc Mecüc ikilisi. <laughs> Psikopat narsistler sizi. O yüzden böyle gece, gündüz gittim baktım bok dolu şu turnike. Hayatımda o kadar bok bir arada görmedim. Gece karanlığında emeklileri topladılar hepsini oraya be. 100 kişi belki daha fazla. Bokların üstüne o parazitlerle gaza getirip sürdüler aşağı doğru isyana. Gezi zamanında da öyle. Bozgunculuğu böyle yapıyorlar işte. Sadece burada yapmamışlardır. Gezi zamanında. Tek bir hareket çekti. Hayret. Belki de tesadüftü. Tekrar Hureyre. Duymadıysa hazırlandığımı. Sabahın narsist narkopat tekrarı. Ve bu bilgilerle ne yapılmalı? Acaba apartmanların cephesi demir bakırla mı kaplanmalı? Yoksa demir bakırlı odaya bir alet yeterli mi? Bunu başkaları araştırsın. Sanırsam komşuda öyle bir şey gördüm. Bunlar neden zarar görmüyor? Evet, polis bey, burada işim bitmiştir. Şimdi kanıtı gösterip yayınlayalım. Evet, burada kanıtı gösteriyorum.
Amerika Devleti'nin araştırma merkezi metallı bakır diyor, antimikrop yüzlü bakteriya, mikrop yani mantar, virüs çok çabuk öldürülüyor yüzün üstünde. Evet. Kendiniz girip bulabilirsiniz. Bunu yazarak. Akıllı olan seyreder, bu fitneye son verir.